Merhabalar sevgili İkizler Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizler için su falı bakacağım arkadaşlar. Haziran ayına özel bir açılım olacak. Su falı bekleyen sevgili dostlarım sizler için gelsin. Sizler dileklerinizi tutun lütfen. Ben de hemen başlamak istiyorum İkizler Burcu dostlarım niyetine. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar unutamıyorum diyor. Kim bu sizi aklından çıkarmaya çalışan? Hem yüreğinde sevgi var, hem o hissiyatlar var, devam ediyor ama o kalbiyle nasıl bir mücadele veriyor. Unutmam lazım, silmem lazım, unutmam lazım, aklımdan çıkarmam lazım. Siz bir taraftan üzgünsünüz. Çok böyle iyi hissetmiyorsunuz. Sanki eliniz kolunuz bağlı, bir hareket edemiyorsunuz. Bir kişi üzmüş ama karşılıklı bir şeyler olmuş aynı zamanda. Şimdi burada ben açıkçası sizi düşünen, üzülen, çıkmaza giren ama bir taraftan da unutmam lazım diyen bir insan görüyorum. Şöyle söyleyeyim, onun mücadelesi bu yönde olsa da unutamayacak, size sevgisini bitiremeyecek. Zaten böyle bir şey değil ki arkadaşlar sevmek, hani kalbimden çıkarayım, sileyim. Öyle olsa zaten herkes herhalde bunu yapardı. Bu kişinin mücadelesi de boş bir mücadele. Bir araya geliş var. Yani burada bu görünen duygu, bu görünen şey aslında sonuç olarak sizin zorunlu mecburi bir ayrılık yaptığınızın fakat bunun tekrar bir araya gelmeyle sonuçlanacağının işaretidir. Evet sevgili dostlarım, borçlar, bir takım ödemeler Haziran ayında biraz sizi düşündürüyor benim gördüğüm kadarıyla. İşler, güçler, aynı zamanda yapılması gerekenler, hane içerisinde yine sevdiklerinizin, sevdiğiniz kişilerin yapması gerekenler, ince ince ayrıntısına kadar birçok konuyu düşünüyorsunuz. Gözünüzde biraz büyütüyorsunuz sanki. Gözünüzde büyütmeyin sevgili İkizler Burcu dostlarım. Hepsini halledeceksiniz. Hepsinin üstesinden geleceksiniz. Merak etmeyin. Bütün böyle yükleri sırtınızdan atıyorsunuz inşallah. Öyle güzel sevinçli bir haber geliyor ki Haziran'ın ortasında. Bu haber sizi çok sevindirecek. Hatta böyle gözleriniz böyle bir anda açılıyor sevinçten. Gördüğüm şekilde size aktarmak istiyorum. Bir anda böyle seviniyorsunuz, gözünüz açılıyor, mutlu oluyorsunuz ve bu sevinçli haberi, aldığınız haberi hemen böyle paylaşmak istiyorsunuz. Bazı İkizler Burcu dostlarım yetenekleriniz üzerine ya da yaptığınız çalışmalar üzerine bir şeylerin hızlanmasını isteyeceksiniz. Para kazanmakla ilgili ek işler, ek gelirler, bununla alakalı konularla ilgili güzel şeyler yapacaksınız. Kendinize daha fazlasını katmak, daha fazlasını bilmek, öğrenmek istiyorsunuz.
Bir takım kurslar, işte mesleki eğitimler, bunlarla ilgili eğitim alabilirsiniz veya kendinizi geliştirebilirsiniz. Bazı ikizler burcu arkadaşlarım ticaret gibi konularda adım atmak istediğinizi görüyorum. Aşağı yukarı az bir süreç kalmış. İnşallah bununla alakalı adımlarınızı atıyorsunuz. Önemli olan sizin için her şeyi prosedüre uygun, kusursuz ve doğru yapmak. Bunun için de elinizden geleni yapıyorsunuz. Özellikle siz yapıyor olabilirsiniz veya destekliyorsunuz. Bakın, sevdiğiniz birilerinin yanında olup onları destekliyorsunuz. Aile içerisinde bir takım tartışmalar, bir takım kavgalar yaşandığını görüyorum arkadaşlar. Çok fazla çabalıyorsunuz. İki kişi özellikle sanki böyle bir problem yaşıyor. Onların aralarını düzeltmeye çalışıyorsunuz. Onların aralarındaki sıkıntı gitsin diye uğraşıyorsunuz. Bayağı böyle bir koşuşturuyorsunuz. Bir şeylerin karşılığını alacaksınız. Gözler görecek artık. Yani sizin de bir çabada, bir mücadelede olduğunuzu fark edecek evinizdeki insanlarda. Biraz böyle kendinize bakmak isteyeceksiniz. Kendinizde belki bir imaj değişikliği yapacaksınız. Belki şöyle bir farklılık yapacaksınız. Bunu istiyorsunuz. Değişiklik olacak. İyi gelecekse aynı zamanda arkadaşlar. Dörtlü günler, Haziran ayının dörtlü günlerinde sevineceğiniz haberler aldığınızı görüyorum. Aniden bir yerlere gidebilirsiniz. Onu görüyorum. Buluşmaya gidebilirsiniz. Görüşmeye gidebilirsiniz. Bir telefon gelebilir. Birden böyle bir yüz yüze gelmeler olabilir. İstediğiniz noktalarda, istediğiniz konularda. Ayın dörtlü günleri önemli arkadaşlar. Aynı zamanda sağlam, temeli sağlam atılan adımlar olacak diyor. Söz, nişan, kız isteme, evlilikle ilgili veya bir yuvanın, bir evin toparlanması, bir ailenin tekrardan kurulması, bir ayrılık olmuşsa bir şeylerin tekrar birleşmesi gibi durumlar söz konusu olabilir. Büyüklerin mücadelelerini görüyorum, ailelerin mücadelelerini görüyorum. Pişmanlıklar var. Ailelerde veya yakın çevrenizde birilerinin pişmanlıkları var, üzüntüleri var. Pişmanlıklarla gelen birileri var. Onları affetmek isteyeceksiniz, affedeceksiniz. Bir şeyleri tekrar gözden geçireceksiniz. Belki de iyiyi, kötüyü, doğruyu, yanlışı daha çok ayıracaksınız bu süreçte. Kendinizle yüzleşeceksiniz. Duyduklarınızla hareket etmek değil, gördüklerinizle hareket edeceksiniz artık. Bazı şeylere de fazla üzülmeyeceksiniz arkadaşlar. Biraz yorulmuşsunuz çünkü fazla üzülmüşsünüz, fazla stres biriktirmişsiniz. Bir takım hastalıkları geride bırakmışsınız. Strese bağlı bir takım böyle ağrılar, sızılar olabiliyor insanda. Bunları geride bırakmışsınız. Farkındalık yaşamışsınız. Kendime zarar vermeyeceğim diyorsunuz. Haziran'da bunu yapacaksınız.
Spor yapabilirsiniz, kendinizle ilgilenebilirsiniz, sevdiklerinize daha fazla vakit ayırabilirsiniz arkadaşlar. Bazı ikizler burcu arkadaşlarım iyilikler yapacaksınız, hayır yapacaksınız. Örnek veriyorum, yani bir evinizde örnek veriyorum bir hayvan edinebilirsiniz. Onu beslemek isteyebilirsiniz, büyütmek isteyebilirsiniz, dost edinmek isteyebilirsiniz. Onun dışında dışarıda birilerine iyilik yapmak isteyebilirsiniz, güzel hayır yapmak isteyebilirsiniz, dualar alacaksınız. Kendinizi ferahlatacağınız, kendinize iyi gelecek birçok konuda adım atabilirsiniz. Genel olarak yüzünüzün güldüğünü görüyorum. Güzel bir enerji saçtığınızı görüyorum Haziran ayında. Hem kendiniz mutlu olacaksınız, hem çevrenizi mutlu edeceksiniz arkadaşlar. Pişmanlıklarla dönüş yapanlar en çok dikkatimi çeken şey ama sizin mutluluğunuz ve önceliğiniz kendiniz olacaksınız. Sonrasında benim yanımda olmak isteyen olabilir, gelebilir. Hani gerçekten o gönlünüzden geçen kişi ise bu anlamda böyle bakacaksınız. Yani illa da olsun, olmazsa olmaz gibi bir duygunuz da yok açıkçası. Bu duruşunuzda zaten fark ettiriyorsunuz çevrenizdeki kişilere. Güçlü duruyorsunuz sevgili ikizler burcu ve gerçekten bu sizde çok güzel duruyor. Bu gücünüzü maddi manevi veya hani bir şekilde kendinizdeki o gücü hissettireceksiniz. Çevrenize bunu yansıtacaksınız. Aynı zamanda iş konularında başarı elde edeceğiniz, iş hayatınızda yükseleceğiniz, bir yıldız gibi parlayacağınız, çalışmalarınızın öne çıkacağı süreçler olacak arkadaşlar. Ben buradayım dediğiniz ve gerçekten iz bıraktığınız durumlar yapacaksınız işle alakalı da aynı zamanda. Evet sevgili İkizler Burcu dostlarım, teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.